Taşınacağımı söylemiştim. Hazırsan evi birlikte gezelim. Evdeki en sevdiğim yer işte burası. Akşam güneşi çok güzel vurduğu için ışık yakmaya kıyamadım. Şu an evde kendime ait hiç eşya yok. Nasıl bir düzenleme yapabileceğime bakmaya çalışıyorum. Mutfak ve ev benim için yeterli ama bu buzdolabı bu küçük alana girebilir zannetmiştim. Giremeyeceğini şu an fark ediyorum. Tüm bu eşyalar yalnızca bir ay kullanıldığı için çok şanslıyım. Temizlik aşamasını bir sonraki vlogda yapacağım. Şu an gözüm korktu açıkçası. Burada temizliği unutup dolaşmaya devam ediyorum tabii ki. Banyo ve tuvalet bir arada. Tek kişi için gayet yeterli. Evde villada bırakıldığını şu an fark ettim. Boyumun uzun olmayışı ilk defa bir yerde bir işime yaradı. Camı açınca yine bir çatı katını görüyorum. Çatı katının keyfini çıkarmak için en uygun mevsimdeyiz. Yerleşme işini bir an önce halletmem gerek. Kapı biraz ters kapanıyor ama en azından kapanıyor. Şimdi ışığı kapatıp salona geçiyorum. Salon derken <laughs> işte burası. Bunu atacaklardı. Ben vlogda göstermek isteyince bıraktılar. Bu arada koltuklar çok hoşuma gitti. Tam buraya uygun seçilmişler. Bir de bu koltuğun kendi sandığı var. Oraya kullanmadığım şeyleri de koyabilirim. Bu arada güneş gitmiş. Bu örtüyü de kaldırıp yıkayacağım. Duvarda görünen bu izli kısmı da sanırım bir tabloyla kapatacağım. Ama tablo koltuğa değerse hoş görüntü olur mu bilemedim şu an. Bakacağız. Gelecek vlog için abone ol ve beni kaybetme.